Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dünyayı gezeceğiz ve farklı ülkelerde nasıl bir hayat olduğunu keşfedeceğiz. Hepimiz rahat ve güzel bir hayat isteriz, değil mi? Peki hangi ülkelerde bu hayal gerçek oluyor? Bunu öğrenmek için farklı ülkelerdeki asgari ücretlere ve hayat pahalılığına bakacağız. Sadece çok para kazanmak değil, aynı zamanda hayatın ucuz olması da rahat yaşamak için önemli. Hazır olun, çünkü her ülkenin kendine göre zorlukları ve güzellikleri var. Belki bu gezi bize yeni bir hayat kurmak için ilham verir. Şimdi sıkı durun, maceraya başlıyoruz. İlk durağımız kendi ülkemiz Türkiye. Biliyorsunuz ki son zamanlarda ekonomimiz biraz dalgalı gidiyor. Peki, Türkiye'de asgari ücretle geçinmek ne kadar kolay? iki bin yirmi dört yılı için asgari ücret her şey dahil on bin T L. Peki bu para kira, faturalar, yemek ve diğer ihtiyaçlar için yeterli mi? Maalesef çoğu insan için cevap hayır. Çünkü fiyatlar sürekli artıyor ve temel ihtiyaçlar bile pahalıya geliyor. Özellikle büyük şehirlerde ev kiraları çok yüksek. Bu da asgari ücretle çalışanlar için hayatı daha zorlaştırıyor. Türkiye'de asgari ücretle geçinenler genellikle başka işlerde de çalışmak zorunda kalıyorlar. Ailelerini geçindirebilmek için hem kadınlar hem de erkekler uzun saatler çalışmak zorunda kalabiliyor. İyi bir eğitim ve sağlık hizmetlerine ulaşmak da büyük bir sorun. Özellikle köylerde ve kasabalarda iyi bir hastaneye gitmek çok zor olabiliyor. Ama tüm bu zorluklara rağmen Türk insanı çalışkan ve güçlü. Herkes birbirine destek olmaya çalışıyor. Umarım gelecek yıllarda ekonomimiz düzelir ve Türkiye'de herkes daha rahat bir hayat yaşar. Şimdi ise Avrupa'nın kalbine, Almanya'ya gidiyoruz. Almanya denince akla ilk gelen şeylerden biri düzen ve disiplin. Peki ya asgari ücret ve yaşam standartları? Almanya'da iki bin yirmi üç yılı için asgari ücret saatlik on iki euro, yani aylık yaklaşık iki bin seksen euro. Bu da Türkiye'deki asgari ücretin neredeyse üç katı. Peki Almanya'da bu parayla rahat bir hayat sürmek mümkün mü? Almanya'da hayat Türkiye'ye göre daha pahalı. Ev kiraları da oldukça yüksek, özellikle büyük şehirlerde. Yine de asgari ücretle geçinen biri temel ihtiyaçlarını karşılayabilir ve hatta biraz da para biriktirebilir.
VoiceOver. Almanya'da ulaşım, eğitim ve sağlık hizmetleri çok gelişmiş. Otobüs ve trenler her yere kolayca ulaşıyor, hatta öğrenciler için bedava veya çok ucuz olabiliyor. Sağlık hizmetleri de devlet tarafından karşılanıyor ve herkesin sağlık sigortası olması zorunlu. Bu sayede herkes kaliteli sağlık hizmetlerine kolayca ulaşabiliyor. Almanya'da hayat, Türkiye'ye göre daha pahalı olsa da sunulan imkanlar ve yaşam standartları bu farkı dengeliyor. Almanya, düzenli bir hayat ve iyi bir sosyal güvenlik sistemi isteyenler için iyi bir seçenek olabilir. Merhaba arkadaşlar. Şimdi sırada Fransa var. Fransa, güçlü ekonomisi ve refah seviyesiyle biliniyor. Asgari ücret, vergiler çıktıktan sonra yaklaşık bin üç yüz elli üç euro. Ancak Paris gibi büyük şehirlerde hayat hiç de ucuz değil. Kira, ulaşım, yemek gibi temel ihtiyaçlar için aylık bin eurodan fazla harcamanız gerekebilir. Fransa, sosyal devlet anlayışının hakim olduğu bir ülke. Sağlık, eğitim gibi alanlarda devlet desteği oldukça fazla. Ancak yine de asgari ücretle geçinmek özellikle büyük şehirlerde kolay değil. Arkadaşlar, şimdi kuzeye, İskandinavya'ya, İsveç'e gidiyoruz. İsveç denilince akla ilk gelen şeylerden biri de gelişmiş sosyal sistemi ve insanların çok rahat yaşaması. Peki bu zengin ülkede asgari ücretle geçinmek mümkün mü? İsveç'te herkes için geçerli tek bir asgari ücret yok. Bunun yerine her iş kolunda çalışanlar ve işverenler bir araya gelip ortak bir ücret belirliyorlar. Ortalama bir asgari ücret yirmi dört bin İsveç kronu civarında. Bu da yaklaşık kırk beş bin T L'ye denk geliyor. İsveç'te hayat Türkiye'ye göre oldukça pahalı. Ev, ulaşım, yemek gibi temel ihtiyaçlar için aylık on beş bin kronu gözden çıkarmanız gerekebilir. Ancak unutmayalım ki İsveç vatandaşlarına sağlık, eğitim gibi alanlarda çok geniş yardımlar sunuyor. Yüksek vergiler karşılığında İsveç'te yaşayanlar ücretsiz sağlık hizmetlerinden, kaliteli eğitimden ve birçok sosyal yardımdan yararlanabiliyorlar. Bu da asgari ücretle yaşayanların hayatını biraz olsun kolaylaştırıyor. Section iki. İsveç'te yaşam ve çalışma koşulları. İsveç, doğasıyla ünlü bir ülke. Ancak uzun ve soğuk kış ayları bazıları için zorlayıcı olabilir. Yine de İsveçliler bu duruma alışkınlar ve hayatlarını dolu dolu yaşamaya devam ediyorlar. İsveçliler iş ve özel hayat dengesine önem veren bir kültüre sahip. Haftada kırk saat çalışma süresi standart olsa da esnek çalışma saatleri ve uzun süreli ücretli izinler çok yaygın. Bu da insanların ailelerine ve arkadaşlarına daha fazla zaman ayırmalarını sağlıyor. İsveç'te suç oranı oldukça düşük ve insanlar kendini güvende hissediyor.
Toplu taşıma sistemi oldukça gelişmiş ve bisiklet kullanımı da çok yaygın. Sonuç olarak İsveç, yüksek yaşam standartları, gelişmiş sosyal sistemi ve güvenli ortamıyla yaşanabilir bir ülke. Asgari ücretle geçinmek zor olsa da devletin sunduğu sosyal yardımlar ve iş-yaşam dengesi İsveç'i cazip kılan unsurlar arasında yer alıyor. Sırada muhteşem fiyortları, yemyeşil doğası ve gelişmiş ekonomisiyle bilinen bir İskandinav ülkesi daha var. Norveç. Peki bu güzel ülkede asgari ücretle geçinmek mümkün mü? İsveç gibi Norveç'te de herkes için geçerli tek bir asgari ücret yok. Ücretler sektörlere ve yapılan anlaşmalara göre değişiyor. Ancak ortalama bir asgari ücret otuz beş bin Norveç kronu civarında. Bu da yaklaşık altmış beş bin T L'ye denk geliyor. Norveç, dünyanın en yüksek yaşam standartlarına sahip ülkelerinden biri. Ancak bu güzel hayatın bir bedeli var. Yüksek fiyatlar. Ev, ulaşım, yemek gibi temel ihtiyaçlar için aylık yirmi beş bin kronu gözden çıkarmanız gerekebilir. Yüksek vergiler karşılığında Norveç vatandaşları ücretsiz sağlık hizmetlerinden, kaliteli eğitimden ve birçok sosyal yardımdan yararlanabiliyorlar. Bu da asgari ücretle yaşayanların hayatını biraz olsun kolaylaştırıyor. Section iki. Norveç'te yaşamın içinden kareler. Norveçliler doğayı çok seviyor. Hafta sonları doğa yürüyüşlerine çıkmak, balık tutmak, kayak yapmak gibi aktiviteler çok yaygın. Ülkenin her yerindeki milli parklar ve doğal güzellikler Norveçlilerin vazgeçilmezleri arasında. Norveç kültürü eşitlik ve dayanışma üzerine kurulu. Zengin ve fakir arasında büyük bir fark yok ve herkese eşit fırsatlar sunulmaya çalışılıyor. Bu da Norveç'i huzurlu ve yaşanabilir bir ülke yapıyor. Norveç, doğayı korumak için de çok çalışıyor. Elektrik üretiminin büyük bir kısmı doğaya zarar vermeyen hidroelektrik santrallerinden sağlanıyor. Çevre dostu politikalarıyla Norveç, gelecek nesillere daha yaşanabilir bir dünya bırakmayı hedefliyor. Sonuç olarak Norveç, yüksek yaşam standartları, eşitlikçi toplumu ve muhteşem doğasıyla cezbedici bir ülke. Asgari ücretle geçinmek zor olsa da devletin sunduğu sosyal yardımlar ve iş-yaşam dengesi Norveç'i cazip kılan unsurlar arasında yer alıyor. Merhaba arkadaşlar. Bu seferki durağımız uçsuz bucaksız ormanları ve sıcakkanlı insanlarıyla bilinen bir ülke, Kanada. Göller ülkesi olarak da bilinen Kanada, dünyada yaşamak için en iyi yerlerden biri olarak kabul ediliyor.
Peki, bu güzel ülkede asgari ücretle geçinmek nasıl? Kanada'da her eyaletin farklı olduğu güçlü bir sosyal güvenlik sistemi var. Yani asgari ücretle çalışan biri sağlık ve eğitim gibi temel ihtiyaçlarını daha kolay karşılayabiliyor. Ancak büyük şehirlerde özellikle ev kiraları çok yüksek olabiliyor. Kanada'da asgari ücret saatlik olarak hesaplanıyor ve her eyalette farklı. Örneğin Ontario'da saatlik on beş doların üzerindeyken Alberta'da on altı doları aşabiliyor. Bu da aylık ortalama iki bin beş yüz ila üç bin Kanada doları civarında bir gelire denk geliyor. Tabii ki bu miktar büyük şehirlerde yaşamak için yeterli olmayabilir. Ancak unutmamak gerekir ki Kanada'da sosyal yardım ve diğer desteklerle birlikte asgari ücretle geçinmek mümkün. Şimdi gelin bir sonraki bölümde Kanada'daki yaşam maliyetlerine daha detaylı bakalım. Voice over, Kanada'da ev kiraları en büyük gider kalemlerinden biri. Büyük şehirlerde kiralar çok yüksekken küçük şehirlerde daha uygun fiyatlara ev bulmak mümkün. Örneğin Toronto'da küçük bir dairenin kirası bin beş yüz doları geçebilirken Halifax gibi bir şehirde bin doların altında kalabiliyor. Yemek ve ulaşım gibi diğer yaşam giderleri de Türkiye'ye göre daha yüksek. Ancak Kanada'da sağlık hizmetleri ücretsiz olduğu için bu alanda bir harcama yapmanız gerekmiyor. Eğitim sistemi de oldukça gelişmiş ve üniversite eğitimi bile burs imkanlarıyla daha erişilebilir. Kanada'da asgari ücretle çalışırken rahat bir yaşam sürmek zor olabilir ancak imkansız değil. Özellikle gençler ve vasıfsız işçiler için iş bulmak oldukça kolay. Üstelik Kanada hükümeti göçmenlere yönelik birçok destek programı sunuyor. Bir sonraki durağımız kangurularıyla ünlü bir diğer göçmen ülkesi Avustralya. Arkadaşlar, bu seferki durağımız dünyanın en büyük adası ve aynı zamanda bir kıta olan Avustralya. Sıcak iklimi, eşsiz doğası ve rahat yaşam tarzıyla bilinen Avustralya her yıl binlerce göçmeni ağırlıyor. Peki bu güzel ülkede asgari ücretle geçinmek mümkün mü? Avustralya dünyanın en yüksek asgari ücretlerinden birine sahip. Saatlik ücret yirmi Avustralya dolarının üzerinde, yani aylık ortalama üç bin üç yüz ila üç bin beş yüz Avustralya doları civarında bir gelirden bahsediyoruz. Bu da Avustralya'da temel ihtiyaçların karşılanması için yeterli bir miktar. Ancak unutmamak gerekir ki Avustralya'da hayat da bir hayli pahalı. Özellikle büyük şehirlerde ev kiraları ve günlük yaşam giderleri Türkiye'ye göre çok daha pahalı. Yine de yüksek asgari ücret sayesinde Avustralya'da rahat bir yaşam sürmek mümkün.
Peki, Avustralya'da hangi işlerde çalışabilirsiniz? Yaşam maliyetleri nelerdir? Tüm bu soruların cevaplarını ve daha fazlasını bir sonraki bölümde bulacaksınız. Bizden ayrılmayın. VoiceOver, Avustralya'da ev kiraları şehirlere ve konuma göre değişiyor. Sydney ve Melbourne gibi büyük şehirlerde kiralar çok yüksekken daha küçük şehirlerde daha uygun fiyatlara ev bulmak mümkün. Örneğin Sydney'de küçük bir dairenin kirası iki bin Avustralya dolarını geçebilirken Adelaide gibi bir şehirde bin beş yüz doların altında kalabiliyor. Diğer yaşam giderleri de Türkiye'ye göre daha pahalı. Yemek, ulaşım, sağlık ve eğitim gibi alanlarda daha fazla harcama yapmanız gerekebilir. Ancak Avustralya'da sağlık hizmetleri ve eğitim sistemi oldukça gelişmiş durumda. Avustralya'da iş bulma imkanları oldukça geniş. Özellikle turizm, hizmet sektörü ve inşaat sektöründe birçok iş fırsatı bulunuyor. Üstelik Avustralya hükümeti belirli meslek gruplarındaki vasıflı işçilere göçmenlik imkanı sunuyor. Şimdi ise sıra Doğu'nun gizemli ülkesinde Japonya. Arkadaşlar, bu bölümde sizleri teknolojisi, disiplini ve kendine has kültürüyle bilinen bir ülkeye, Japonya'ya götürüyorum. Yükselen güneşin ülkesi olarak da bilinen Japonya, dünyanın en güçlü ekonomilerinden birine sahip. Peki, bu gelişmiş ülkede asgari ücretle geçinmek nasıl? Japonya'da asgari ücret saatlik olarak hesaplanıyor ve her bölgede farklı. Ortalama olarak saatlik ücret bin Japon yeni civarında, yani aylık ortalama yüz altmış bin ila yüz seksen bin Japon yeni civarında bir gelirden bahsediyoruz. Bu miktar, Japonya'nın pahalı yaşam standartları göz önüne alındığında temel ihtiyaçları karşılamak için yeterli olabilir. Ancak unutmamalıyız ki Japonya'da özellikle büyük şehirlerde hayat çok pahalı. Ev kiraları, ulaşım ve yemek giderleri Türkiye'ye göre çok daha pahalı. Yine de Japonya'nın düşük suç oranı, temiz çevresi ve düzenli yaşam tarzı birçok insan için cazip bir seçenek olmaya devam ediyor. Peki Japonya'da hangi işlerde çalışabilirsiniz? Yaşam maliyetleri nelerdir? Tüm bu soruların cevaplarını ve daha fazlasını bir sonraki bölümde bulacaksınız. Bizden ayrılmayın. VoiceOver, Japonya'da ev kiraları Tokyo gibi büyük şehirlerde çok yüksekken daha küçük şehirlerde daha uygun fiyatlara ev bulmak mümkün. Örneğin Tokyo'da küçük bir dairenin kirası yüz bin Japon yenini geçebilirken Osaka gibi bir şehirde yetmiş bin Japon yeninin altında kalabiliyor. Diğer yaşam giderleri de Türkiye'ye göre daha pahalı.
Özellikle elektronik eşyalar, kıyafetler ve kişisel bakım ürünleri daha yüksek fiyatlardan satılıyor. Ancak Japonya'da toplu taşıma çok gelişmiş ve yaygın olduğu için ulaşım giderleriniz daha düşük olabilir. Japonya'da iş bulmak için Japonca bilmek neredeyse şart. Yabancılar için iş imkanları genellikle İngilizce öğretmenliği, çevirmenlik ve turizm sektöründe yoğunlaşıyor. Ancak Japonya'da çalışmak isteyenler için teknoloji ve mühendislik alanlarında da bazı fırsatlar bulunuyor. Japonya'da yaşamak kültürel farklılıklar nedeniyle bazı zorluklar da getirebilir. Ancak Japonların misafirperverliği ve yardımseverliği adaptasyon sürecini kolaylaştırabilir. Herkese merhaba. İsviçre denince akla ilk gelen şeylerden biri de şüphesiz ki güçlü ekonomisi ve insanların çok rahat yaşamasıdır. Peki bu zengin ülkede asgari ücretle geçinmek nasıl olurdu? İsviçre'de aslında herkes için geçerli tek bir asgari ücret yok. Ancak birçok sektörde sendikaların belirlediği taban ücretler mevcut. Bu ücretler genellikle saatlik olarak hesaplanıyor ve ülkenin genel refah seviyesini yansıtıyor. İsviçre denince akla gelen bir diğer şey ise kaliteli ve güvenilir ürünleri. Bu kalite doğal olarak ürünlerin fiyatlarına da yansıyor. Yüksek yaşam standartları ve güçlü ekonomi, İsviçre'de hayatın diğer Avrupa ülkelerine göre biraz daha pahalı olduğu anlamına geliyor. Ancak unutmamak gerekir ki İsviçre'de maaşlar da bir o kadar yüksek. Dolayısıyla burada yaşamak isteyenler için asgari ücretle geçinmek zor olabilir. Ancak imkansız değil. İsviçre'de ev kiraları özellikle büyük şehirlerde oldukça yüksek. Kira fiyatları evin büyüklüğüne ve konumuna göre değişse de genel olarak Avrupa ortalamasının üzerinde. Ulaşım da İsviçre'de dikkat edilmesi gereken bir diğer gider kalemi. Ülkenin gelişmiş toplu taşıma ağına rağmen bilet fiyatları diğer Avrupa ülkelerine kıyasla daha pahalı olabiliyor. Yemek fiyatları da İsviçre'de biraz yüksek. Özellikle dışarıda yemek yemek bütçenizi zorlayabilir. Ancak yerel pazarlardan alışveriş yaparak ve evde yemek pişirerek bu maliyeti düşürebilirsiniz. Sonuç olarak İsviçre yüksek yaşam standartları sunan bir ülke. Asgari ücretle geçinmek zor olabilir ancak imkansız değil. Yüksek maaşlar ve sosyal güvenlik ağı İsviçre'yi yaşamak için cazip bir yer haline getiriyor. Arkadaşlar, sıra geldi Hollanda'ya. Bisikletleriyle ünlü bu sevimli ülke aynı zamanda güçlü ekonomisi ve insanların rahat yaşamasıyla da dikkat çekiyor.
Peki Hollanda'da asgari ücretle geçinmek mümkün mü? Hollanda'da asgari ücret yaşınıza ve haftalık çalışma saatinize göre değişiyor. Ancak genel olarak Avrupa'nın en yüksek asgari ücretlerinden birine sahip olduğunu söyleyebiliriz. Hollanda ekonomisi yenilikçilik ve dış ticarete dayalı dinamik bir yapıya sahip. Bu da ülkede birçok iş imkanı olduğu anlamına geliyor. Ancak Hollanda'da hayatın da bir o kadar pahalı olduğunu unutmamak gerekiyor. Özellikle ev kiraları ve eğitim gibi kalemlerde diğer Avrupa ülkelerine göre daha fazla para harcamanız gerekebilir. Hollanda'da ev kiraları özellikle Amsterdam gibi büyük şehirlerde oldukça yüksek. Kiralık ev bulmak zor olabilir ve kira fiyatları genellikle yüksektir. Ulaşım da Hollanda'da dikkat edilmesi gereken bir diğer gider kalemi. Ülkede toplu taşıma çok yaygın ve kullanışlı olsa da bilet fiyatları diğer Avrupa ülkelerine göre biraz daha pahalı olabiliyor. Yemek fiyatları Hollanda'da Avrupa ortalamasına yakın. Ancak dışarıda yemek yemek yine de bütçenizi zorlayabilir. Yerel marketlerden alışveriş yaparak ve evde yemek pişirerek bu maliyeti düşürebilirsiniz. Sonuç olarak Hollanda yüksek yaşam standartları sunan bir ülke. Asgari ücretle geçinmek mümkün olsa da dikkatli olmak gerekiyor. Yüksek maaşlar ve sosyal güvenlik ağı Hollanda'yı yaşamak için cazip bir yer haline getiriyor. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dünyayı dolaştık ve farklı ülkelerdeki asgari ücrete ve hayat pahalılığına baktık. Unutmayalım ki her ülkenin kendine göre zorlukları ve güzellikleri var. Bu videomuzda sizlere sadece bir fikir vermek istedik. Her ülkenin kendine göre artıları ve eksileri olduğunu unutmayın. Önemli olan sizin için neyin önemli olduğuna karar vermeniz ve size en uygun olanı seçmeniz. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.